Evet arkadaşlar, e, şimdi şöyle bir sorumuz var. Bakalım burada bas-, e, dördüncü sınıflarda basit kesir, bileşik kesir olayı var. Burada kesirlerin okunuşu var. Şimdi kesirlerin okunuşunda şöyle bir şey yapıyoruz. Burada bir bütün vermiş, ikinci bütünü vermiş. Ama ve lakin dikkat edin, burada ne yapmış? Burada bölmemiş. Bölmese dahi şunu yapıyoruz. Bölünen şekil kaça bölündüğüne bakıyoruz. Şimdi buradaki şekil dörde bölündüğü için biz de bunu dörde böldüğümüzü kabul ediyoruz. Şimdi bunlar kesir e, yazılırken şöyle yapıyoruz. Bölü çizgisine yazıyoruz. Diyoruz ki bir şekil kaça bölünmüş? dört eşit parçaya bölündüğü için alta dördü yazdık. Geldik üst kısma. Kaç tane yer karalandığına bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kutucuk karalı olduğu için üst tarafa yedi yazıyoruz. Bu birinci yazılış tarzı. İkinci yazılış tarzı şunu da yapabiliriz. Deriz ki bir tane tam var. Bakın şimdi buraya bir tane tamı yazıyorum. Bölü çizgisini çekiyorum. Artı yazabilirim de yazmayabilirim de ama burada bir tam var. Buradaki şekil dörde bölündüğü için dört oluyor. üç tanesi karalandığı için üç oluyor. İşte burada bir tam üç bölü dört ile yedi bölü dört aynı şeydir. Bir alttakine bakıyoruz. Bakın yine burada baktık. dörde burada şekli vermiş. bir, iki, üç, dört. Bir şekil dörde bölündüğü için dört yazdık. Toplam kaç tane karalandığına baktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yer karalandığı için buraya altı yazdık. Diğer yazılışını da yazalım. Ne demiştik? Bir tane tam var. Bölü çizgisi çekiyoruz. Bir şekil dörde bölündüğü için dört eşit parçayı aşağıyı dörde yazıyoruz. Zaten tam karalandığı için bu bir tam karalı olmuş oluyor. iki tane karalı olduğu için buraya da ne yazdık? iki yazdık. Yani şunu unutmuyoruz. Buradaki bir şuradaki bütünü temsil ediyor. Bir alttaki soruya geldik. Hemen şuraya bakalım. Bakın şimdi kesire geliyoruz. Bölü çizgisini çektik. Bakıyoruz. Toplam kaç şekil var diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz eşit parçaya bölündüğü için sekiz yazdık buraya. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı karalandığı için buraya altı yazdık. Evet, şuna bakalım. Kesir altı bölü sekiz. Okunuşu bakın şöyle yapıyoruz. Yukarıdan aşağıya okursak şunu yapıyoruz. altı işaret bölü işareti olduğu için bölü, altta da sekiz yazdığı için okunuşu altı bölü sekiz. Kesirin çeşidine geliyoruz. Kesirin çeşidi şu.
Bölü işaretine bakıyoruz. Yukarıdaki sayı ile aşağıdaki sayıyı karşılaştırıyoruz. Bakın büyüklük küçüklük şuna göre karşılaştırır. Kim büyük kim küçük. Eğer üst kısım aşağıdan küçük ise basit kesir. Eğer küçük değilse bileşik kesir. Bakıyoruz üst kısım aşağıdan basit küçük mü? Küçük. Onun için burası basit kesir olacak. Geldik buraya. Tam sayıların olduğu yer ne olursa olsun düşünmeye bile gerek yok. Bileşik kesir olacak. Bu ikisi de bileşik kesir. Bunun bir okunuşu bir tam üç bölü dört. Bunun diğer okunuşu yedi bölü dört. Tersten okunursak da şöyle dörtte yedi. Evet, dörtte yedi. Buraya bakıyoruz. bir tam iki bölü dört, altı bölü dört veya dörtte altı diye. Bunu da tersten tekrar bunu okuyalım. altı bölü sekiz. Tersten okursak sekizde altı diye okunur. Bu soru da böyle çözülür.